Herkese yeniden selamlar. iOS on üç nokta dördün beklenen tam sürümü yayınlandı. Yalnız çok küçük bir farkla sadece yazılım geliştirici hesabı olanlara. Bu sürüme G M yani Gold Master sürümü de deniyor. Bunun anlamı da şu, bu sürüm önümüzdeki günlerde herkese açık olarak yayınlanacak sürümün ta kendisi. Ancak sadece yazılım geliştirici hesabı olanlara yönelik yayınlanıyor. Zaten telefona güncelleme olarak düşen bu üç nokta altmış dört gigabaytlık dosya boyutu sistemi baştan aşağı yenileyerek beta'dan alıp son sürüm haline getiriyor. Yazılım sürümü numarasına baktığımızda on yedi E iki yüz elli beşi görüyoruz. Fark ettiğiniz gibi artık sonunda bir harf yok. Yani bu da bu beta değil artık tam sürüm anlamına geliyor. Bu sürüme geçiş öncesi ve sonrası saklama alanı boyutlarını karşılaştırdığımda kırk bir nokta yirmi üç gigabayt olan saklama alanım kırk nokta yetmiş yedi gigabayta düştü. iPhone on bir üzerinde dört yüz altmış megabayt civarı bir azalma söz konusu. on üç nokta üç nokta birden bu sürüme geçecekler için böyle büyük bir dosya boyutu söz konusu olmayacaktır. Bendeki durum beta'dan tam sürüme geçiş olduğu için böyle. Modem yazılımında iPhone on bir ve iPhone on bir Pro modelleri için son üç sürümde de bir değişiklik yok. Ama tabii bu on üç nokta üç nokta birden on üç nokta dörde geçecekler için yine de büyük bir sıçrama olacak. Çünkü iPhone on bir ve iPhone on bir Pro serisi cihazlarda, iOS on üç nokta üç nokta bir yüklü cihazlarda bir nokta sıfır dört nokta sıfır altı yazılımı mevcut şu anda. Güncelleme sonrası bir nokta sıfır beş nokta yirmi sekize yükseltecekler cihazlarındaki yazılımı. Bu da demek oluyor ki aslında beta sürümü kullanmayanlar için ciddi bir modem yazılımında güncelleme olacak. Tüm betalar boyunca bahsettiğim yenilikleri ve değişiklikleri herkese açık sürüm yayınlanınca özet olarak geçeceğim için şu anda zamanınızı çalmıyorum ve hemen bir sonraki konu olan iPad Pro'ya geçiyorum. Çok fazla patırtı gürültü yapmadan iPad Pro'lar Apple Store'larda yerini aldı. Özellikle yeni klavye ile birlikte bir MacBook izlenimi veren yeni iPad Pro'nun on bir inçlik iki yüz elli altı gigabaytlık modelini Apple kalemle birlikte sipariş ettim. Ayın yirmi beşi ile yirmi yedisi arasında bana teslim edileceği söylendi. İşlemci olarak kullanılan A on iki Z'nin performansını açıkçası çok merak ediyorum. Çünkü zaten A on üç gibi çok güçlü bir chipset ellerinin altındayken tahminen A on ikinin modifiyeli hali olan bu işlemciyi neden son model iPad Pro'ya entegre ettiklerini karşılaştırma sonrası göreceğiz. Klavyesi maalesef henüz sipariş edilebilir durumda değil. Belli ki biraz daha zamana ihtiyaç var. Ancak siparişi açıldığında onu da edinip kullanımıyla ilgili deneyimlerimi sizlerle paylaşacağım. Evet, sağlıklı kalın, mümkünse evinizde kalın. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.